Candy Shop. Aklıma 50 Cent geldi arkadaşlar. Böyle kuru kafalar. Burayı da Avrupa'nın ilk kafesi olduğunu söylüyorlar.
Günaydın. Günaydın. İlk biz geldik. İlk sıradayız. Bekliyoruz. Heyecanlıyız. Daha açılmadı bile.
İlk biz geldik arkadaşlar. Ahmet burada, değil mi? Geliyorlar. Rabia burada. Merhaba Rabia. Söylemek istediğin nedir? Heyecan var mı?
Heyecan var. Yani böyle bir gümrükten hiç geçmedim. İlk defa <laughs> geçeceğim. Bakalım neler olacak.
Değil mi? Evet arkadaşlar. Gümrük alanı burası. Yani buradan bu şekilde geçeceğiz polis kontrolünü. Daha sonra da gemimiz burada. Buradan yolculuğumuz başlayacak. Limandan iniş yaptık. Limandan iner inmez rent a car var. Ve bakın burada ne yazıyor. Türkçe konuşulur. Orada bir tek Mercedes kalmıştı. Bize uymuyor arkadaşlar. Bir de burası var. Pink Rent a Car. Burada da Türkçe konuşuyorlar. Fiyatlar burada da yüksek arkadaşlar. Şimdi buradan ayrılacağız. Taksiyle otele gideceğiz. Ondan sonra orada etrafta Uber varmış arkadaşlar. Şimdi çağırdık. Bakalım yolculuk talep edildi. Gelecek mi? Kart seçeneği yok. Burada da taksiler var. Evet. Bayağı indi bindi yapıyorlar çünkü port olduğu için. Bulamıyor. Valla soralım ona ya. Şu anda Aquarium View Otel'e giriş yapıyoruz arkadaşlar. Otelimizin ilerisinde rent-a-car'cılar var. Şimdi buraya girip soracağız. Murat Reis Camii. Burada Rodos'u alırken verdiğimiz şehitler var. Biraz yıkıntı halinde. Avrupa Birliği'nden bütçesi var ancak karşılanmıyor. Pakaran isimli yere geldik. Pakaran Culture of Coffee. Burada su getiriyorlar arkadaşlar. Yani biz istemedik ama getiriyorlar. Kahvaltılık şeyler, kafe tarzı bir yer. Menüsü de var. QR kod ama menü de var. Burada bakın ne yazıyor. Greek Coffee. Bu Türk kahvesi arkadaşlar. Freddolar, evet, Yunanistan'ın yerel kahvelerinden Freddo. Ne kadar mesela? 3.50, 2.50. Ha, take away.
Aynen.
Al git fiyatı var. Bir de burada oturalım fiyatı var.
1 euro fark.
1 euro fark koyuyor. Espresso Freddo'ya. Bu mango arkadaşlar. Smoothie tarzı bir şey. Bu cappuccino freddo, yani freddo zaten Yunanların milli kahvesi gibi bir şey. Bu da
Ananas.
Bu da ananas yoğunluklu.
Ananaslı smoothie tarzı bir şey.
Armut var.
Menümüz de burada.
Harbor.
3 numara arkadaşlar. 2 numara var.
Ben bunda çilek varmış.
1 numarada karışık. Ama gerçekten kaliteli.
Beğendim hocam. Güzel.
Evet, çok meyve tadı geliyor, kaliteli.
Ve ekstra şeker yok.
Yemeklerimiz geldi arkadaşlar. Tortilla, falafel, tortilla chicken, sandviç, neli sandviç, hindili sandviç ve tost.
Diyorum.
Tost.
Neli tost, jambonlu tost.
Jambon.
Hepimize afiyet olsun. Yanlarında cips de var arkadaşlar. Ruffles sade.
Değişik bir tane bir tane şey verelim.
Falafeli kaliteli arkadaşlar. Pazar günü olduğu için çoğu dükkan kapalı arkadaşlar. Ancak Swarovski açıkmış. Yani markadan markaya değişiyor. Açık olabiliyorlar. Burada karşıda mesela bir tane gözlükçü var. Burası kapalı. Yanda bir dükkan daha var. Orası da kapalı. Yani çoğu kapalı zaten arkadaşlar. Kimi dünya markaları da Rodos'ta bulunuyor. Burada bir saatçi var. Evet arkadaşlar, Rolex var ancak kapalı. Zaten açık olsaydı orayı bitirirdik, öyle değil mi? Nerede? Burada mı Istıra Virus? Aa, evet. Istıra Virus diye bir yer var. Okunuşu böyle mi bilmiyorum ama kapalı. Ayşe'nin en sevdiği yer.
Belki
Evet. Açık olabilir mi? Spot ışıklar yanıyor içeride ama bakarız.
yarın tekrar geleceğiz.
Kapalı arkadaşlar. Evet. Yarın zaten alışveriş yapacağız. Müzeleri gezeceğiz. Bir takım müzeler.
Her şey kapalı. Şu kapalı, nasıl kapalı.
Kapalı, evet, ama kiliseler açık.
Arkadaşlar.
Öyle değil mi?
O zaman amenos
Amenos mu yapalım?
yapalım. Ne?
Moşino.
Şino.
Burası açıkmış. Kale içi bölgesine girdik arkadaşlar. Burada tam orta çağı hissediyorsunuz. Bakın şu görüntüye bak.
Hocam Bizans askeri var karşıda.
Ne?
Bizans askeri var.
Oo, şövalye. Bakın burada bir şövalye var. Kaleyi koruyor. Bu da kalenin sütunu. Bu müzeye de gireceğiz. Bu kale bölgesinde Türk esnaflar da var. Bazen bizi görüyorlar, tanıyorlar, Türkçe konuşuyorlar. Girişte dilenci bir kız vardı. Merhaba Türkiye falan dedi. Herhalde tipimizden belli oluyor. Böyle romantik bir yol var burada. Avrupa'nın kim bilir neresinden gelmişler. Bakın çocuğunu almış, yola çıkmış ve gelmiş. Kale bölgesinin her tarafı kalabalık arkadaşlar. Bakın bir kapıya daha geldik. Burada da şövalye figürleri var.
Bakın bir tane şövalye var burada. Küçük bir heykel. Kimi dükkanlar var. Bu şekilde. Charm da satıyorlar. Sanıyorum Pandora'yla meşhur oldu Charm. Yunan bakkalı.
Şöyle bu içeceklerin çileklisi ve limonlusu var.
Oo evet arkadaşlar bakın.
Deneyeceğim mi? Sen birini denersen ben de birini alırım. Değiştirebiliriz.
Şu içecekleri ben çok sevdim arkadaşlar.
Ben bundan alayım. Bir tane. Tut şunu bak.
Çilekli mi alacağım? Ben de limonlu alayım o zaman. Değil mi? Limon suyu gibidir. O zaman.
Bak blue olanı var limonlu.
Oo evet bir dakika. Bu da daha değişik bir şey. Sparking Blue. Şu markada arkadaşlar Nestle mi diyor? Yunan dondurması vardı.
Magnum. <laughs> Magnum bizim Magnum'dan farklı.
Magnumi. Onlar Lakta diyor. Oreo'lu dondurmalar var. Evet, Nirvana'lar var. Bunları da deneyeceğiz. Ama orijinal bir Yunan dondurması vardı. Ben hatırlıyorum.
Vardı şeyde, caddede.
Onu da deneyelim. Şu anda tadına bakıyoruz. Evet, bir limonata tadı var. Bol bol limon tadı geliyor. Evet. Seninki nasıl? Çilekli. Çilek tadı mı geliyor?
Aynen çilekli suyu gibi ama hafif asitli. Çok böyle bizim sodalar gibi asitli değil.
Hafif asitli.
Hı.
Güzel.
Nasıl limonu?
Rahatsız etmiyor.
Güzel. Ya bence en güzel yanı hani o şuruplardan değil de bence gerçek meyveden yapılıyor oluşu.
Evet.
Bence bu kokteyllik bir şey.
O şurup tadını vermiyor.
Bence bunu kokteyllerde kullanıyorlar.
Kokteyl. Yani içine biraz alkol mü atıyorlar?
Aynen.
Oo, ama şeker oranı yüksek. 10 gram şeker var.
10 gram şeker güzel arkadaşlar.
Evet.
<laughs> 10 gram şeker.
Çünkü benim sevgilim şekerli şeyleri çok.
Evet. O yüzden bence güzel. Restoranların olduğu yerlere geldik.
En güzel restoranı seçeceğiz arkadaşlar ve deneyeceğiz.
Evet. Side tarzı restoran. Side, kemer.
Hadi balıkları yedirek ayağımıza.
Oo, ayak masajı var. Süper.
Gel Ayşe ısmarlayayım sana. Ben
Yok ya.
Ne diyor?
ayakta durmak istemem bir de.
20 dakikası 10 euro. 30 dakikası 14 euro. Ayak masajı.
Japon Hamza'yı biliyor musun?
Biliyorum burada.
Ha.
Burada yaptı aynen. İtalyan biri Türk'üm deyince kaçtı gitti.
<laughs> Evet doğru.
Hatırlıyorsun değil mi? Burası Japon Hamza'nın ayaklarını yıkattığı yer.
Ana.
Bakın hep bu Türkiye'deki tatil yerlerinde bulunan restoranlara da benziyor.
Ne kadar?
How much? No, okay. 2 euro.
Domates alayım ben bir tane ya.
Çirkin ya.
Ben onu oynarım.
Ben sanmıyorum.
Hey, thank you.
Domates daha güzel. Domates atsana biraz.
Can you do tomato?
Hayır.
Abi yumurta ilginç ya.
Yok.
Where you from?
Turkey.
Turkey?
Türkiye, yeah, you?
Istanbul?
Ankara.
Ankara.
Capital.
Capital, I know.
You?
Bangladesh.
Bangladesh.
Kaifaluka.
Erdogan.
Erdogan.
Erdogan. If it is Erdogan, it's free.
Ah,
<laughs> If it is Erdogan, yeah, free.
Shukriya.
Türkiye, şükran.
Şey, limon.
Raisa?
Lemon.
This?
Lemon. Do you have lemon?
No lemon.
No lemon. Yok.
This.
Hı hı.
Look.
Okay, thank you.
Bizimle oynuyor bak yumurta yumurta. Hocam çıldır.
Yumurta, çılbır yumurtası. <laughs> Bakın burada minaremiz gözüktü. İnsanlar artık akşam yemeği yemeye başlamışlar. Gün batmak üzere. Bu da Süleymaniye Camisi olabilir. Bakacağız.
Ama Sofya. Şu restoran.
Sofya, evet, onun puanı da yüksek sayılır. Çok hediyelik eşyacılar var, tişörtler var. Bu Mama Sofya yüksek puanlı bir restoran arkadaşlar. Yani burayı da değerlendirebilirsiniz.
Büyüklüğü.
Evet, çok büyük kokteyller var arkadaşlar. Futbol maçı da izliyorlar. Şu gyros dediği şey bildiğimiz döner.
Yes, 350.
Hello.
Good price.
Good price, free.
Ya.
Bizim otelin civarı pahalı.
Helal mi yazıyor?
Evet, helal restoran da var. Aynen. Helal. Ve Süleymaniye Camii. Doğru tahmin etmişim. Çok merkezde bir cami arkadaşlar. Merkezde olduğu için böyle boyuyorlar, bakımlı. Yoksa size bakımsız olan camiyi de gösterdim. Bu da bazen açık oluyor. Arkadaşlar burası da Hafız Mehmet Ağa Kütüphanesi. Burada Osmanlı'dan kalma çeşitli kitaplar var. Bazı Türkler burada kalıyorlar ve bu eserleri koruyorlar arkadaşlar. Her zaman açık değil. Ne zamanlar açıkmış? Pazartesiden cumartesiye sabah 9.30'dan öğlen 3'e kadar açıkmış. Yani öğlen 3'ten sonra kapalı oluyor. Bakın yukarıda Osmanlıca yazılar var. Burayı böyle restoran yapmışlar arkadaşlar. Süleymaniye Camii'nin aşağısına doğru uzun bir cadde var. Burası Hipokrat Meydanı'na çıkıyor. Sağlı sollu biraz dar bir sokak ama bir sürü esnaf var. Bakın kalabalığı görüyor musunuz? Çok fazla insan var. Meydana doğru daha da insanlar artıyor. Hediyelik uzolar mı var?
Aynen. Farklı şekillerde.
Kaç? 6.90.
5 ile 10 arası değişiyor.
Ha, yanında bardak da hediye ediyorlar. Şöyle değişik şekilde uzolar da var.
Şey değil mi? Burada o markete göre de bayağı uygun fiyatlar. O bizim kaldığımız yere göre. Market fiyatları bile fark ediyor.
Bizim kaldığımız yer belki de Rodos'un en lüks yeri.
Aynen.
Yani çok pahalı. Marketler bile çok pahalı arkadaşlar.
Evet. Bayağı pahalı. Çok fark ediyor. Sabun var, magnet var. Hepsi bir arada. Mantıklı bence.
Her yerde nazar boncukları var arkadaşlar.
Ama çok mantıklı. Paket olarak yapmışlar bak. Hem içinde sabun var, hem anahtarlık var, hem şey var.
Değil mi? Yani Türkiye'deki esnafımız görsün. Ondan sonra ağlamayın.
Zeytinyağı sabunu
Zeytinyağı ve sabun.
ve magnet.
Evet. Magnet, zeytinyağı. Bakın küçük küçük böyle paketler yapmışlar.
Ha, bunlar ne?
Yani Yunanistan dünya turizminde önemli yere sahip.
Bir tanesi 7 euro.
Markalaşmışlar.
Otelin orada 10 euro sabunlar. Çok fark ediyor.
Burada kaç euro?
4 euro.
4 euro, evet. O zaman biz otelin oraya bir daha uğramayacağız.
Alışveriş oradan yapmayacağız.
Evet.
Gümüşler var.
Burada Osmanlı'dan kalma bir eserimiz daha var. Bu caddede ve bir ayağından geçebiliyorsunuz. Öyle büyük bir ayağı var. Bakın yine çeşmeler var. Osmanlı'dan kalma çeşmeler. Burada böyle Arapça yazılar. Ancak içeriye giriş yasak. Yani içeriye giremiyorsunuz. Bu şekilde güzel bir camimiz var. Mehmet Ağa Camii. Caminin bir ayağında bir esnaf üst kat yapmış. Takma saç mı yapıyorlar?
Evet, saçımı ördürmeyi sordum. 45 euro diyorlar.
45 euro. Vay vay vay.
Evet ama ekleyecek, saç da ekleyecek.
Ha, saç da ekleyecek. İyi mi o zaman fiyatı?
Aa, bilmiyorum Türkiye'de ne kadar. Ama deneyebiliriz.
Evet.
Afrika örgüsü.
Burası da saatçiymiş. 40 euro diyor.
El yapımı herhalde odun. Hep olur.
Evet, wooden watch.
Zeytin ağacı.
Zeytin ağacı var arkadaşlar. Kasyolar var.
Tekstil'i de varmış.
Tax free. Limanda var mı acaba? <laughs> Değil mi?
Doğru.
Burada da tablolar var. Güzel. 34 euro yazıyor. Rodos'u anlatan tablolar var arkadaşlar. Böyle yağlı tablolar da var. Şu küçükler 13 euroymuş. Fena değil fiyatı.
Mevlana Kafe'ye geldik. Sahibi Türk. Burayı da Avrupa'nın ilk kafesi olduğunu söylüyorlar. Böyle değişik bir atmosferi var. İçerisi gerçekten güzel arkadaşlar. Evet. İçerisi gerçekten çok güzel. Nargileler var. Evet. Gerçekten güzel duruyor arkadaşlar. Abi, merhaba. Hello. Are you Turkish?
Sorry?
Turkish?
Patron food. Patron food.
Patron here?
Yes.
Here. Where is the patron?
Hey, here.
Here, around. Ha. What's the name? Name?
Saniye. Saniye.
Saniye. Saniye diye bir adam dedi. Saniye abi. <laughs> Saniye abi. Patronu bulup röportaj yapacaktık ama yok. Candy Shop. Aklıma 50 Cent geldi arkadaşlar. Lütfen eldiven giyiniz diyor. Böyle kuru kafalar var.
Rabiş'in en sevdiği şey bu.
Jelibon. Kolalı jelibon. Bunu kiloyla satıyorlar herhalde. Muza da benziyor. Ben anlayamadım. Böyle değişik şeyler var. Göze benziyor arkadaşlar. Ama içerinin atmosferi çok güzel. Böyle kuru kafalar. Karayip korsanları.
Bayağı ürkütücü.
Evet, sonuçta şeker dükkanı ve ürkütücü. Şeker dükkanına göre. Evet. Şu anda Hipokrat Meydanı'na geldik. Hipokrat ismi buradan gelmekte. Hipokrat Meydanı burası. Burada bir çeşme var. Gündüz güneş vakti daha mavi duruyor. Ancak şimdi de turkuaz bir renkte. Böyle çok güzel bir çeşme. Çeşmenin en başında baykuş var.
Bu şekilde bir çeşme. Mavi renkli. Böyle güzel bir dondurmacı var burada. Bakın etrafı gösteriyorum. Etraf gerçekten kalabalık. Biz şu karşıdaki caddeden indik. Orası daha kalabalık. Burada böyle kafeler, restoranlar var. Burada bir şekerci var. Bu şekerci ünlü bir şekerci. İçerisi çok güzel arkadaşlar, bakın. Böyle şekil vermişler. Donutlar var. Bakın bir sürü donut var burada. Değişik değişik. Oreo'lu. Şu Ülker'in neydi bu? Kent rulo muydu? Ülker rulolu. <laughs> Ne? Bueno. Dondurmalar da var. Ve dondurmaların üzerine bunları ekliyorlar arkadaşlar. Evet, waffle da yapıyorlar. Şunlar da yapılmış halleri. Gerçekten çok büyük. Herhalde bir 3000 kalori var bunlar. Bunlar nedir?
Yapılma şeker bunlar da.
Bunlar da böyle kavanozda şekerler. Happy Mix, Love Mix. Çok estetik arkadaşlar, bakın.
Lollipop on the other side.
Böyle uzun şekerler de var.
It's like a lollipop. Which one do you want?
Mekan çok güzel. Evet.
Put it in your mouth and then like a lolly.
Yani buranın dışı da güzel, içi de güzel arkadaşlar. Dışı da bu şekilde figürler var. Gerçekten güzel. Evet, bizimkiler poz veriyor arkadaşlar. Biraz fotoğraf çekinelim. Prego isimli yerdeyiz arkadaşlar. Karşılamada Arnavut bir arkadaşla karşılaştık. Saat 11'den sonra burası full oluyormuş. Biz oturmayacağız, içeriye bakacağız dedik. Tabii efendim dedi, hemen geçin bakın dedi. Evet. Sıkıntı yaratmadılar yani.
Gece hayatı da bu şekilde arkadaşlar. Oh! Hello brother. Burası Hipokrat Meydanı'na inerken dar bir caddenin içerisinde. Gece Hipokrat Meydanı'ndayız. Hala daha kalabalık. Hala daha oturanlar var. Aşağısı, yukarısı, her yer kalabalık arkadaşlar. Çeşmenin etrafında böyle oturuyorlar. Yemekten sonra canımız tatlı çekti ve o meşhur tatlıcı ya da dondurmacı diyelim. Oraya geldik. Bunlar Türkiye'de de var. İçini dolduruyorlar. Ama çok şekerli oluyor. Bu şekilde ekmekleri kızartıyorlar. Yağda döndürüyorlar. Fiyatlar arkadaşlar 3 topu 6 euro, 2 topu 5 euro, 1 topu 2.80. Donutlara ekstra KitKat eklemek mesela 1 euro. Oraya 1 euro üzerine eklemek. Donatlar ise 4 euro. Üzerine ekstra dondurma isterseniz 1.80. Mesela arkadaş şunu 6 euroya aldı. Bu bayağı büyük bir şey.
Biz ne yiyeceğiz aşkım?
Biz ne yiyeceğiz şimdi karar vereceğiz.
Evet.
Gelato.
Ben bunu düşünüyorum ama çok büyük.
Aşırı şekerli. Ben sana söyleyeyim.
O zaman waffle.
Türkiye'de öyleydi. Burayı bilmiyorum. Şu dışına baksana. Çikolatalı belki az olabilir. Yalnız toplar büyük. Toplar büyük yani fena değil.
Mango pink, vanilya. Vad vill du ha? Vi tar lite mango. Mango, vad vill du ha? Mango? Vi kan den eller? Ja, du har.
Zara'nın içerisinde ucuz olan yerler de var. Mesela 12.99'a pantolonlar var. 19'a mont ve ceketler var.
Şu mesela 19.
Rahat bir şeye benziyor. Sana da olur. Rahat Gelebilir.
Olur değil mi? 16 euro şu.
Deneyecek misin?
Çok iyi ya. Denerim.
Hayır, bir tane sana.
Evet. Bir yerde tutalım onları. Mesela ne var? 13 euroya şu şekilde tişörtler, pololar var. Şu gömlekler de 19 euro. Yani Türkiye'de 1200, 1500 hatta 2000 liraya kadar çıkıyor Zara'nın bu şekilde olan gömlekleri yazlık. Burada 19 euro, yaklaşık 700 lira diyelim. Yani daha ucuz. Made in neresiymiş? Morocco diyor. Yani Fas arkadaşlar. Burası çok katlı bir yer. Erkek katı ikinci katta. Yani biz şu yürüyen merdivenlerden bayağı yukarıya çıktık, dolaştık. İçerisi gerçekten kalabalık.
Ben deneyeceğim bunu. Sen dener misin?
Bu belki olmayabilir. <laughs> Evet.